Herkese merhabalar. Borsa Kahvesi kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Piyasa açısından yukarı bir hareket gördük. Ama herkesin <laughs> keyfi yerinde midir, değil midir tabii onu bilmiyoruz. Bugün de hızlıca bir değerlendirelim. Zaten sabah tüfe verimiz vardı ama hani zaten beklenti buydu. Yani biraz beklentinin de altında iyi geldi. O yüzden hani çok da konuşmaya gerek yok. Çünkü zaten bir önceki aydan bile bu ayın iyi geleceğini biliyorduk. Artık Ocak tüfesi bizim için daha önümüzdeki yıl adına belirleyici olmaya başlayacak olan veriler içerisinde yer alacağını düşünüyorum. Bundan dolayı çok böyle üzerine konuşulacak bence bir şey yok. Evet, şöyle bir bakalım ne olmuş ne bitmiş. %1.77'lik bir yükseliş. Hatta sizle hadi şöyle yapalım. Şunları da ekrandan bir temizleyelim. Artık ATH'ımızı da kırdık puantaj olarak. Ve şöyle bir minörde, çok uzundan almayacağım arkadaşlar. Şöyle bir minörde bakalım. Bir Fibonacci atalım. En azından hedeflerimiz nerelermiş, ne değilmiş. Bunu da şöyle bir görelim sizlerle. Onun üzerinden konuşmaya başlamış olalım. Evet. 11.605'in üzerinde bir kapanış. Neler gitti, <clears throat> neler gitmedi? Tabii ki bu tartışma konusu. Video zaten kapağımızda da göreceksiniz. Yani zirveyi geçtik. Yeni bir tarihi zirve yaptık. Ama mühendislik sonuna kadar devam ediyor. X tüm Y yükselmedi. Yani açık söyleyelim. Hisselerin yarısından fazlası eksi bugün. Genel piyasa itibarıyla. Daha çok böyle bist 30 özelindeki zaten bunu hani bekliyordum. Yani dün de konuşmuştuk. Daha bist 30 endeks tarafı daha hareketli gibiydi çünkü. Burada yoğunlaşabilir işlemler demiştik ama bu kadar da hani rezil rüsva edecek bir şeye gerek yoktu bence yan tahtalar adına da. Yani 3-4 tane hisse özelinde bir mühendislikle yeniden devam ediyor endeks yoluna. Evet, rakamlar 11.700, belki 12.500'ler olacak, belki 15.000'ler olacak. Ama şu an 11.700'de olan endekste birçok hissenin fiyatı 7.000 endeks. Yani bu endeks isterse 35.000'e gitsin. Sonuç olarak bir tane, 3 tane, 5 tane hisseyle gittiği sürece hiçbir anlamı yok. Bundan dolayı da çok tatmin etmiyor böyle yükselişler piyasayı genel anlamda tabii ki. Evet, 212 milyar TL'lik bir hacim gerçekleştirdik. 1.20 milyar TL bist 30'a para girdi. Bakın bist 100'e 822 milyon girdi. Yani aslında bist 100'den para çıktı. XU tüme, yani piyasanın geneline 1.30 milyar girdi. Yani piyasanın bist 30 dışında kalan hani düz yuvarlayarak söyleyeceğim, 590'a yakın, 580'e yakın hissesine sadece 100 milyon para girişi oldu. Ve bu şekilde günü bitirdik.
Tabii hani bakacağız şimdi ne aldılar ne sattılar ama dediğim gibi daha çok 1-2 hisse özelinde toparlanan bir süreç görüyoruz. En iyi alıcımız Bank of America 2.28 milyar, en iyi satıcımız 3.15 milyar TL ile diğer oldu. Bank of America sonrasında 2.17 milyar Tera, 837 milyon İş, 450 milyon HSBC ve 430 milyon Ünlü'nün alımlarını gördük. 1.62'de diğerin alışı var. Hemen satış tarafında diğer sonrasında Info'nun 1.60 milyar TL, A1 Capital'in 1.25, Bulls Yatırımı 760 milyon, Ziraat 530 milyon ve Garanti'nin de 490 milyon TL'lik satışlarıyla günü bitirdiğimizi söyleyebiliriz. Evet, mühendisliği yaptıkları hisseleri Bank of America zaten gayet güzel almış. Aselsan 840 milyon TL'lik bir alım. Koç Holding'den 800 milyon TL'lik bir alım. Bimaş'tan 657 milyon, Tüpraş'tan 500 milyon, 380 milyon da Pekel Gayrimenkul'den almış. Ki zaten Aselsan, Koç Holding ve Bimaş bugün endeksi olabildiğince yukarı puan olarak sürmelerini sağlayan hisseler aralarında yer alıyor diyebiliriz. Info ne satmış peki? 422 milyon Tehol satmış, 220 milyon Yapı Kredi, 199 milyon Koç Holding, 150 milyon DAP Gayrimenkul ve 125 milyon da Bimaş satarak günü bitirmiş Info tarafı da diyebiliyoruz. Pastamız hani kötü değil ama dediğimiz gibi genele yayılmayan bir yükseliş içerisinde günlerimiz devam ediyor diyebiliriz. Hemen Viop'un gün sonuna bakalım. Gün sonunda en iyi longçumuz Yapı Kredi oldu. 16.250 kontrat long pozisyon ekledi. Onun dışındakiler çok kayda değer değil. 4040 kontrat diğerinin long pozisyon açtığını görüyoruz. İş yatırım short tarafında en iyi shortçumuz 12.000'e yakın short pozisyonunu yeniden açtı. Bank of America 5400 kontrat açtı ve diğerinde 6800 kontratlık bir short'a ağırlık verdiğini gördük. Ve bununla birlikte toplam pastamız da %92.30'a %93.5 civarına geldi. Yeniden shortçular bugün itibariyle öne geçmiş oldu. 167 bin kontrat TEB'in long pozisyon taşıdığını görüyoruz. Yapı Kredi 54 bin kontrat taşıyor. 20.800 kontrat diğerin long pozisyonu var. Short tarafında iş yatırımın 160 bin yine yakın bir kontratı mevcut. Bank of America'nın 68 bin kontratı var ve diğerinin 17.836 kontratı var. Şimdi burada çok karalara bağlanacak bir senaryo yok. Aslında yani bir iki hamlede bir anda istediğimiz senaryoya dönüşebilir burası. Daha rahat önümüzü görebileceğimiz bir senaryoya daha doğrusu. Diğerin burada bir anda bu tarafa kayması. Bu bir gün içinde olabilir bu arada arkadaşlar. Hani öyle çok uzun vadelere ihtiyacımız yok. Daha hafta sonu ya da ondan önceki günkü videoda yanılmıyorsam. Hatırlarsanız bir anda böyle hop diğer bir anda öbür tarafa geçivermişti. Bir böyle bir durum. Bir de Bank of America'nın böyle güldür güldür bir günü denk gelirse, böyle arada bir olurdu, hatırlar mısınız bilmiyorum. 25-30 bin kontratı böyle bir günde silerdi. Öyle bir şey yaşarsak işte o zaman daha net bir şekilde yukarılarda daha rahat gideceğimiz yerler var diyebiliriz. Biraz da tabii takip edeceğiz bu kısımları.
Şimdi geçtik. Çok uzatmayacağım. Destek olarak 11.605'i koruyacağız. Kırdığımız aslında ATH seviyesi bizlere destek olmaya çalışacak. Umarım tutar. Yarın buralara doğru bir yoklama gelebilir. Belli de olmaz. Hani bu yükselişin içerisinden bir hani kar alalım falan diyebilirler. Onun dışında en yakın direnç bölgemiz şu anda 12.067 bölgesi. 12.070 diyelim biz buna. Bu seviyeleri destek ve direnç olarak takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. <clears throat> Şimdi dışarıda biliyorsunuz Venezuela, ABD, işte Kolombiya, Grönland falan filan böyle Trump'ın abamam salladığı yerler var şu an için. VIX o tarafta çok fazla bir tepki vermiyor. Yurt dışındaki piyasalar genel olarak gayet iyi. Herhangi bir sorun yok. Sorun gözükmüyor şu an. Altın tarafı, altın sertifikası tavan oldu. Bu uçsuz bucaksız koptu gidiyor. Makas 1.73 oldu. Gram altın yükselişini sürdürüyor. ATH bölgesine gelir mi bilmiyorum. Ons tarafında da yine 21 günlük zaten dün konuşmuştuk yanılmıyorsam. Bunun üzerinde kaldığı sürece yani çok ciddi problem olmaz. Kırarsa da şuralarda tutunması yeterli olur. 4280 dolarlar civarı, 4300 dolarlar. Hani zamansallıkla bugün gün değişecektir. Şu trendi koruması kafi. Tabii ki burada hareketi yeniden ATH bölgesi üzerine taşırsa bir parti daha, hani böyle bir %5-6 daha gidebilir. Burayı da takip edelim. Yani bu gerginlik dolayısıyla bu altın fiyatlaması şu anda oluyor olabilir. Ama hani bu konu böyle kalacaksa çok da büyük şeyler olmayacaktır diye düşünüyorum altın tarafında. Yani şu anlamda diyorum, hani uçuk bir savaş fiyatlaması gibi bir fiyatlama olmayacaktır diye tahmin ediyorum. Ama Trump'ın söylediği gibi gerçekten hani başka ülkelerin işin içine de girdiği bir şeye dönüşürse, yani canı sıkılan yere her gün bir şey yapmaya kalkarsa o zaman tabii ki de bunun fiyatlamasını da çok kestirebileceğimiz bir senaryodan çıkacak ne yazık ki. Bakalım bir takip edelim. Yani ons bazında 4550 dolarları geçemezse, buradan bir ret yerse muhtemelen trende doğru temas etme isteği doğacaktır diye düşünüyorum. Evet, hisselerimize bir bakalım hızlıca. Suwen. Konuşacak bir şey yok. Trend dibinde, 4 temas trendimizin dibinde burada boğuşuyor. Aynı şeyleri konuşuyoruz. 9.38 seviyesi, 9.37 bölgesi destek. Yukarıda da 9.85, 9.84 civarı 21 günlük hareketli ortalamada geliyor. Buralarda bir direnç bölgesi olarak çalışacaktır diye tahmin ediyorum. Evet. Zaten bakın şeyden bile belli oluyor. Yani hangi hisselerin gittiği ya da yani BIST 30'un bile çoğunun gitmediği endeks kadar şuradan bile belli oluyor zaten. Evet, Ereğli'nin 21 günlük üzerine olan hareketi güzel, hoş. 24.52'den bir kapanış. 24.24 seviyesi, 24.22 bandı bizlere destek olacak. Direnç olarak 24.84 var ama önemli olan kısım bence artık 25 TL seviyesi ki burası çünkü aynı zamanda trendin de zamansallıkla da olsa 1-2 gün sonrası için de konuşsak bunu. 25 TL'yi geçtiğinde muhtemelen hisse biraz daha rahatlamaya başlayacaktır bu bölgeye geçebilirse. Daha önemli bir direnç için ben o yüzden 25 diyeyim, destek olarak da 24-20 seviyeleri desek ve bu şekilde takip etsek yeterli olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, İşçi 0.07'lik bir yükseliş ki bankalar bugün çok iyi performans vermediler. 14.39'dan bir kapanış ki zaten yaklaşık olarak bizim hep 14.50 seviyelerine gelecektir, buraya gelmeye çalışır dediğimiz seviyelere gelmiş durumda. Devamı gelir mi gelmez mi? Tabii ki takip edeceğiz. Red yerse olası bir senaryoda aşağı yukarı 14.10, 14.15 bantlarının hisseyi tutmasını bekleyeceğiz. Direnç olarak da bu bölgeyi geçtiğinde zaten kendisini artık 15.30 seviyelerine doğru atmaya çalışacaktır. İşçiyi de bu şekilde takip edebiliriz. Evet, Koç Holding nihayet geçti. 176.4'ü gerisinde bıraktı. Mum güzel, para girişi güzel, hacim güzel. Herhangi bir sorun yok gibi. Sadece buranın üzerinde kalabilecek mi? Şu anda bunu takip etmekte fayda var. 176.4 seviyesi bizlere bir destek bölgesi olmaya çalışır. Direnç olarak da 187 seviyesine doğru bir hareket gelirse burayı geçmeye çalışacaktır. Burada iki tane seviyeyi takip etmek bence şu an için kafi. Evet, Sasa ölü taklidi yaptı bugün o da. %0'lık açtığı gibi bir kapanış. 2.89 TL'den fiyatlanıyor. 2.86 bizlere destek bölgesi olmaya çalışır. Daha altta sürekli çalıştırmaya çalıştığı bu dokunma, temas etmeyi sevdiği trend bölgesi 2.81 seviyesinden geçiyor. Buralar destek, direnç olarak 3 ve 3.13 bölgelerini konuşabiliriz ve takip edebilirsiniz. Pegasus %1.85'lik bir yükseliş. Hafif bir zaten tepki alabilir. Hani çok da RSI artık aşırı sata da geldi. Burası bir tepki mi olur yoksa bir trende oturur mu? Bunu görmek için şu an en azından 202 TL seviyelerini bir aşmamız lazım. 202 aşılırsa evet, yeniden hani buradan artık belki serüvene devam eder diyebiliriz ama 202'ye çarpıp yeniden bir dip yapmaya kalkarsa zaten artık net bir şekilde alçalan bir tepe olarak kalır ve alçalan bir dip olarak da yeniden gelirse karşımıza bariz bir şekilde düşüş trendini artık devam edeceğini bir şekilde söyleyebiliriz. O yüzden direnç olarak 202 TL, destek olarak da 191 TL bantlarını konuşabiliriz Pegasus için de. Evet, bizim önümüzde endeks bazında sadece ben şunu söyleyebilirim. 11.605'in üzerinde kalacak mıyız? Bu bir oltalama mıydı? Yoksa gerçekten bir geçme isteği vardı da ve geçtik mi? Bunu 1-2 gün içinde anlayacağız. Yani mümkün olursa tabii ki de bu kısma doğru en azından 12.060 seviyelerine doğru gidip bir düzeltme yapacaksak da yaparsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü burada yarın olası bir satış herkese psikolojik olarak yine şunu körüklemeye başlayacak. Evet ya bakın yine tamam verdiler yığdılar malı, biz aşağıya geliyoruzu hissettireceğiz. Yani biz bunu düşüneceğiz doğal olarak, yatırımcılar olarak 2 yıldır bunu gördük çünkü. O yüzden piyasada hani biraz daha algısal olarak da ya bu piyasa gidecek bakışını verebilmek adına en azından şu bölgeye kadar bir hareket olması gerekir. Ama bakalım 11.605 kırılmadığında, şu anda kırılmadığı sürece çok ciddi bir sorun olmayacaktır diye düşünüyorum. Burası diyelim ki şurada hani bizim al sinyalimiz geldikten sonra bugün aldığınız, hani aldıysanız mal, hani artık biraz yoğunlaşabiliriz dedik ya, ben 11.605 bölgesi aşağıya sert kırılana kadar şu anda bu durumdaki bir piyasayı satmam, onu söyleyebilirim kendi açımdan. Evet, durumlar bu şekilde. Yarın tekrardan görüşüyor olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Yarın umarım hepimiz için çok daha güzel bir gün olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.